Efendi değil, arkadaştır peygamber. Peygamberler Allah'ın elçileridir. Aynı zamanda da müminlerin, bütün insanlığın arkadaşıdır. Yani efendi kelimesi Allah'a ait bir sıfattır, kelimedir. Bunu zaten Fatiha suresinde Allah söylüyor. Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye. Alemlerin efendisi, Rabbi, sultanı, hakimi odur diye. Yani Rab kelimesi efendinin karşılığıdır. Yani siz sakın Peygamber Efendimiz dediğin zaman yani Allah'ın sıfatını peygambere yüklemiş oluyorsunuz. Bunu Kur'an-ı Kerim yasaklıyor. Diyor ki yani peygamberlere hitap ederken ismi ile anın, adı ile anın. Resulullah deyin, elçi deyin, son peygamber deyin. Ama hiçbir zaman Allah'ın sıfatını bilerek veya bilmeyerek peygamberlere yüklemeyin. Çünkü bu şirktir. Allah Allah'lığını kesinlikle kimseyle paylaşmaz. Çünkü peygamberler Allah'ın vekili değildir. Sadece elçileridir. Bunun da manası şudur. Peygamberler Allah adına kimseden hesap soramaz. Böyle bir yetkileri yoktur. Hesap soracak olan kişi sadece Allah'tır.